Herkesin özlediği e, kişi nasıl olursa bir yaz günü aramızda nasıl olduğunu soracağız e, kendisine. Çünkü e, yazları pek ortakta olmazdı. Sevgili Celal Şengör bizimle. Aslında daha sonraki bir gün için, daha sonraki bir ay için, hatta Ekim ayı için planladığımız bir programdı bu. Ama Celal Hoca birdenbire bana telefon açıp ho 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 ben geldim İstanbul'dayım ho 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 deyince <laughs> ben dedim ki gel o zaman program yapalım dedim. <laughs> Şimdi yine burada e, iki tane çok sevdiğim e, dostum, konuğum bu akşam Profesör Doktor Celal Şengör, İTÜ Avrasya Yer Bilimleri Öğretim Üyesi, <clears throat> Profesör Doktor Nusret Dalfes, İTÜ Avrasya Yer Bilimleri Öğretim Üyesi. Hoş geldiniz Nusret abicim. Celal Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk arkadaşım.
Ee, <clears throat> ne oldu sizi hangi rüzgar yaz ortasına buraya attı?
Efendim su depomuz patladı Asos'ta.
Ha.
Onun için susuz kaldık.
Susuz kaldım. Susuz yaz.
Onun için Oya, yani ben susuzluğa alışkın bir adam ama tabii Oya tahammül edemediği için apar topar İstanbul'a gitti.
Peki depo tamir edilemiyor muydu?
Hayır, şey tutmuyormuş. Kaynak, Kaynak tutmuyormuş. Ee,
E bir tane şey alsaydınız, e, yeni çıkan böyle şeyler var. E, aha.
ya bir sürü bir şeyler yapılıyor da o işte o bir hafta susuz kalmak metaldi.
Sizin depo metal miydi? Ha. Peki niye kaynak tutmuyormuş?
Metaldi.
Çürümüş artık.
Hayır, kaynağı tutuyor da onun arkasında şey varmış. Conta.
<coughs> Ha.
Conta yanıyormuş kaynak yaparken. Yani benim anladığım bir şey değil.
Bir şey değil.
Olmamış, Oya da İstanbul'a dönüyoruz dedi.